Bölgede yaşayan köylüler Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı çalışmalarını yürüten ilgili firma hakkında Arpaçay ve Ardahan'da mahkemelere suç duyurusunda bulundu. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattının geçtiği güzergahta yapılan çalışmalardan dolayı Kars'ın Arpaçay ilçesine bağlı Doğru Yol ve Taşbayı köyleriyle Ardahan'ın Yukarı Cambaz, Damlıca ve Taşdeğirmen köylerinde yaşayan köylüleri kendilerine ait evlerde yaşamaktan korkar oldular. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattında yapılan çalışmalar civar köylülerine haber verilmeden ve güvenlik önlemleri alınmadan hat üzerinde patlatılan dinamitlerden dolayı evlerinin yıkıldığını ve çok sayıda ev ve ahırda patlamalardan dolayı çatlakların oluştuğunu ileri sürerek çalışmaları yürüten yetkili ve sorumlu firmayı mahkemeye verdiler. Damlıca köyünde evi yıkılan Gülahmet Kazankaya hiçbir güvenlik uyarısı yapılmadan patlatılan dinamitlerin yaşadığı evini yıktığını söyledi.
Ya bunun olması şimdi bu dinamitin patlamasından hep çöktü. İçinde eşyalarım hep kaldı. Buradan ben jandarmayı getirttirdim. Jandarma geldi, tutanak tuttu. Ne başka bir yetkili geldi. Kaymakamlığa dilekçe verdim. Ta ayın on ikisi, bugün de yirmi beşi mi yirmi dördü mü bir yetkili gelip bir şey yapmadı artık. Ayın on ikisinde burada dinamitin patlamasından çöktü. Eşyalarım hep altında kaldı. Jandarma yok, dışarıdaydık yani, burada yatıyorduk, o an için yatmadık.
İçeride, içeride miydiniz yoksa?
Dedik de erken dele şey olmadı. Akşam karanlık çökmüş, kapandı artık.
Yukarı Cambaz Köyü Muhtarı Özer Karabıyık, evlerimiz çatladı. Evlerimizde gece yatamıyoruz. Her an dinamit patlatılıyor. Bize büyüklerimizin yardım etmelerini bekliyoruz.
E, tabii ki bu e, Kars Tiflis demir yollarından bizim köyün üstünden geçtiğinden beş yüz metre yukarıdan geçiyor. Tabii ki sıkıntılarımız çoktur. Hayvanlarımız bu e, patlayan dinamitlerden arıza gördü. Danaları, buzağları öldü, ineklerimiz öldü. Artı daha merlamıza, ona ekim dikim alanına gidemiyoruz. Yollarımız kapandı. Biz de devletten tabii ki istiyoruz yollarımızı yapmasını, bize yol verilmesini. Evlerimiz çatladı. Zaten e, evlerimize gece yatamıyoruz. Niye yatamıyoruz? Güvencimiz yok. Her an dinamit patlıyor. Evlerimiz başımıza yıkılıyor. Bize bir el atacak büyük, büyüklerden istiyoruz. Bizim halimiz nedir? yetmiş tane evimiz dağıldı. Hepsi tarmadan oldu. Yapıyoruz bir taraftan bir taraftan dinamitler patlıyor. Evimizin hasarından ayrı hayvanlarımız da öldü.
Köylüler tuttukları avukat aracılığıyla Ardahan Asliye Hukuk Mahkemesi ve Arpaçay Sulh Hukuk Mahkemeleri iki bin on dört'e yirmi altı, iki bin on dört'e yirmi sekiz, iki bin on dört'e kırk, iki bin on dört'e otuz iki esas sayılı dosyalarla zarar tespit davaları açıldı ve devam ediyor.
Patlamadan patlatıyor işçi şantiye, tren yolu.
Kim patlatıyor?
Hiçbir şey de hiçbir işte yardımları yok. Kalmışık iki kanayak bir göz damda.
Tren yolu yapma şeyinden, iş, inşaatından Dinamitin patlatması dolayısıyla evlerimiz bu hale geldi. Tüm sular soğuldu. Çeşmelerimiz hep kapandı. Mağdur durumdayız.
Köyün ortasında şahsi evim olan yer köyün ortasında caminin hayatının içinde. Evlerim tahrip oldu. Biz şikayet edenden sonra bunlar dinamiti daha çok atmaya, daha sık atmaya başladılar. Burada ne denetim var, ne jandarmaya bildirirler, ne, ne hükümete bildirmeden burada kendi kafalarına durmadan dinamit atıyorlar. Sularımız, dere yataklarımız kapandı. Biz burada hep hasta olduk. Çel, çocuk, benim şahsım da hastalandım. Biz kanser mi olak, illa ölek mi burada? Bize devlet, hükümet, büyük, kim varsa ondan rica ediyorum. Şimdi biz bunları şikayet ettik diye bunlar bize baskı yapıyorlar ki yukarı Cambaz veya diğer köyler bizleri niye şikayet ettiler? Biz haklı olarak şikayet ettik. Haklılığımız şudur, gelsin gözlerinden görsünler. Gerçek midir, yalan mıdır? Doğal sularımız hep tahrip oldu, çeşmelerimiz tahrip oldu, dere yataklarımızı doldurdular. İki tarafımızda sağımız ve solumuz dere yatağıdır. Sağımızı da doldurdular, solumuzu da. Sularımızı ellerimizi elimizden aldılar.